Merhabalar Netforex ailesi. Ben Deniz Yağız Bayındır. Net bilgi ve net kazancın olduğu Netforex ailesine hepiniz hoş geldiniz. Cümleten hayırlı akşamlar dilerim. Yeni bir canlı yayında sizlerle birlikteyiz. Ayarlarımızı gözden geçirelim. Diğer arkadaşların gelmesini bekleyelim. Sonradan analizlerimize başlarız inşallah. Bir hız testi yapalım ya. Ne alemde hız. Bana yavaş gibi geldi biraz da. Upload düşmüş biraz. Fark ettim kaliteden.
Evet arkadaşlar, inceden yayınımıza geçelim. Açalım FX piyasalarını. Evet arkadaşlar, bu yayında öncelik ons altın, ardından gram altın. Geçen haftadan yazdığımız senaryolar ne alemde? Bir hafta boyunca işlemiş mi ona bakalım. Hedeflerimiz gerçekleşmiş mi? Ve bu süreçten sonra altında, gramda, yani ons ve gram altında, DAX 30'da, USDCAD'de ve Brent petroldeki gelişmelere teknik analiz bakımından bakalım arkadaşlar. Anlatıma başlamadan önce şunu söyleyeyim. Bu videoda yaptığım, çizdiğim, konuştuğum hiçbir şey yatırım tavsiyesi içermemektedir. Hepsi şahsi düşüncelerimdir. Bir eğitim videosu adı altında gerçekleştiriyorum bu videoyu. Kesinlikle pozisyon aç kapat al sat tut tavsiyesi içermemektedir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, saatlik bir ons altın grafiği görüyorsunuz. Şu şekilde. Biz ons altında bu Netforex çatısı altında yayına başladığım günden itibaren şu bölgeden beri sizlerleyiz arkadaşlar. Yeri geldi bu yükseliş satışı olsun, dalgayı, sonraki 5. dalga tarzı dalgaları, dipten dönüşü, toboyu, gayet altında her sözümüzü geçirttik, şükürler olsun. Geçen hafta bir senaryo yazdık. O senaryo gerçekleşmiş mi? Ne alemde, ona bakalım. Ardından bir sonraki adımlar nelerdir? Onu inceleyelim arkadaşlar. Öncelikle geçen hafta bugünden çektiğim canlı yayın videosunu açıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ons altın için. Beklediğim yükseliş gerçekleşti arkadaşlar. Yani şu şekilde biz geçen hafta şuradan göstereyim ben size. Evet. Fiyat buradayken düşüşü bekledik. Gerçekleşti ve bu düşüş geldiğinde ben demiştim ki bakın sol baş, yani sol omuz burada. Baş burada dedik. Ama sağ omuz için daha erken dedim. Yani fiyatın oyalanması gerekiyor hafif oralarda ki doldurabilsin Sol omuzdan destek alabilsin. Bakın indi çıktı, indi çıktı, indi, oyalandı oyalandı ama trendi de bozmadı. Sonra burada kapanış yaptığı gün yırtılır dedim. En önemli direnci 1745 dolar dedim. Ve arkadaşlar altın nereye gitti? En son 1763 dolara. Tekrar zirveye yokladı. Yani arkadaşlar bunların hiçbir tesadüf değildir. Sizlerle bir yaptık ve gerçekleşti. Şimdi bu saatten sonra altını çok konuşurlar. Biz yine en dipten yazdık. Dönüşümü bulduk. Şükürler olsun. Şu saatten sonra zirvemiz burası arkadaşlar. Bunun üstünde kapattığı sürece teknik açıdan grafik agresif bir şekilde pozitif. Yalnız bunun üstüne atmadığı sürece, yani şu şekilde söyleyeyim. Şu an flap bölgede. Ben derim ya flap riske atmayacağımız bir bölgede. Hani yakınlaştırırsak bakın. Burada fiyat yırtıldığında ben buralar yokken geri çekiliş izah etmiştim. Bakın bu geri çekilişten sonra tekrar sert bir mum. Bu geri çekilişi sert mumu bakın nereden geliyor? 1745 dolar seviyesi görüyorsunuz mu arkadaşlar? Oradan dönmesi nokta bir şekilde tesadüf olabilir mi? Olamaz. Benim bahsettiğim en önemli yer. Destek olarak çalışıyor ve tekrardan sert bir yukarı. Eğer arkadaşlar ons altında buranın da üstünde kaparmaya başarabilirse yani çok agresif olur. Yani ben aşırı bir agresiflik sergileyecek, bize göz kırpıyor. Direkt 1800 dolar gösteriyor. Direkt. Bakalım ne yapacak. Ama bunun altında kaldığı sürece şu şekil. Ama yükseliş beklentisi olan arkadaşlar, tekrar söylüyorum, 1745 doların altında kapanış yapmamalı. Bu bölgede flap olabilir arkadaşlar. Şu şekilde oyalanabilir, güç toplayabilir. Bence oyalansın, gücünü toplasın. Sonradan hareketini yapsın. Şükür bu seviyeye kadar çok güzel bildik arkadaşlar. Altında kim ne derse desin her dediğimi geçittirdim. Şükür. Nazarlardan saklasın Allah. Şu an gayet senaryomuz takır takır işliyor. Hadi şu trendi de uzatalım biz.
Bollinger Band'a bakalım. Herhangi bir sıkışma var mı? Yoksa yırtık mı hala? Bakalım. Evet. Bollinger ağzını şu an pozitif bölgede. Bakın arkadaşlar, ben şuradayken galiba çarşamba günü falandı bu yayın, yaptığımız yayın. Burada bir daralma olduğunu dile getirdim ve bunun üstünde, yani şu şekilde incelteyim. Pozitif band olduğunu söyledik. Bakın hiç altına kapanış gelmiş mi bakın. Zaten takır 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 yırtılmış. Umarım birden hareket yapmaz. Şu şekilde birazcık oyalansa, güç toplasa çok sağlıklı olur. Bunu silelim. RSI'ye bakalım. İki zirve sonuçta birbirine temas etti. Ha, bu arada bir 4 saatlikte bakalım Bollinger bandımıza. Arkadaşlar benim canlı yayınlarım hem eğitici hem öğretici arkadaşlar. Yani böyle bir yandan izlerken siz de bir şeyler kapabiliyorsunuz. 4 saatlikte büyük Bollinger bandının şu sarkmadan sonra şu ağızların daralacağını izah etmiştim. Ve bu daraltıdan sert kopacağını bize galiba işte çarşamba günkü yayın olması lazım. İzlemeyen varsa izleyebilir. Yırtılışı bize göz kırpıyor demiştim teknik analiz. Ben gideceğim diyordu bas bas. Bakın arkadaşlar. Kırmızı mum yapmadan zirveye ulaşıyor. Gayet nokta atışı bir analiz oldu. Umarım devamı gelir. Tabi sizlerin desteği sayesinde olacak arkadaşlar bunlar. Şu bir negatif uyumsuzluk mu diyecektim ama zaten tam tepe olmadığı için şu anlık bir yorum yapmıyorum bunda. Gram altına bakalım. 386 lira oldu bu arada arkadaşlar gram altın. Pardon. Evet. Bizim gram altında 381,5 üstü pozitif dediğim nokta arkadaşlar. En son yayından sonra yırtılışını gördünüz arkadaşlar. Gram altın. Şunu biraz daha uzatalım.
Arkadaşlar siz söyleyin bakın şimdi. Ben bu kırmızı direnç de hatırlarsınız. Ben bunu şu 1, 2, 3, 4 direnç çizdim gram altın için. Bir tane de en sağlam destek çizdim. Bu 4 direnç çizdikten sonra şu an bir sert bir şekilde yükseliyor bakın arkadaşlar. Kaç fiyatlarından 378 liradan 10 lira gram geliyor. Hiç kırmızı yakmadan. Kırmızı yaktığı yere bakar mısınız? Benim daha fiyat buradayken ilk direnç olarak çizdiğim nokta direkt satış yiyor. Hızı kesiliyor. Sizce bu tesadüf olabilir mi? Olamaz. Bunların hepsi bir eğitim sonucunda tecrübeye dayanarak piyasa gözlemleriyle birlikte sizin de başarabileceğiniz şeylerdir arkadaşlar. Bakın nokta bir şekilde atış geldi. Şimdi bu TOBO onayı almamış. Ons alıyor. Bu almıyor. Şu şekilde bir atak yapıp böyle yaparsa çok daha sağlıklı olacaktır. Şu an gram altında süper işledi arkadaşlar senaryomuz. Evet arkadaşlar, bir sonraki analizimiz DAX 30 endeksi. Bakın arkadaşlar, neden? Ben diyorum ya bunların hiçbir tesadüf mü? Siz görüyorsunuz, ben sonradan bir şey ekleyip yapmıyorum. Hepsi kayıtlı duruyor. Fiyat niye gitmiyor? Biri açıklasın hadi. DAX 30 endeksi neden hareket etmiyor? Bir aşağı bir yukarı bir aşağı bir yukarı. Aynı seviyelerde. Fiyat buradayken şu desteği çizdiğimde dedim ki aynı şekil. Şunu yaptım. Bu şekil bir bilirsiniz dediğim aynı böyle cümlem. Benim dikdörtgenlerim çalışır. Bakın dikdörtgen hala dikdörtgen duruyor. Çalışmış. Fiyat ne üstüne atabilmiş ne altına inmiş. O zaman yükseliş için bu alçalan trendi koyuyorum arkadaşlar. Bunun üstüne attı mı bu seviye kırıldan zirve yoklar arkadaşlar. DAX 30 endeksi. Ama ve lakin bu zirve yoklarsa bu sefer altında işler değişebilir. Bunu unutmayın bakın. Ben bunu kanıtladıydım size geçen canlı yayında. Bir gün önceden analiz yaptım. DAX 30 için yükseliş, ons için de yükseliş diyordu. Dedim ki teknik açıdan X yükseliş ama dedim finansal okuryazarlık bakımından X yükseliş olamaz dedim. Birinden biri patlayacak. Bunu bizzat yaşayarak gösterdim size. Şimdi diyorum bu zirve yoklarsa onsta bir sıkıntı yaratabilir.
Bu üstte kırmadığı sürece bu destek kırıldı mı gideceğimiz destek günler öncesinde koyduğum destek belli arkadaşlar. Bu destek gelirse ons altında hedefine gider. Yani gidebilme potansiyeli yüksek. Kesin konuşmayalım arkadaşlar. Bir de Brent petrole bakalım. Brent petrol 42.97 dolardan işlem görmekte. Evet. Bir saniye. Bir bardak suyumuzu içelim. Şükür elhamdülillah. Şaheser ya. Al duvara as. Öyle bir teknik analiz arkadaşlar. Bizim yükselen üçgen hedefi zirveyi yokluyor dedik. Bakın. Zınk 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 zınk. Tak. Pullback'ini yapıyor. Altında kapanış sergilemiyor. Tekrardan yukarı. Neredeyse tekrar zirveye ulaşmak üzere arkadaşlar. Şurada 30 kuruş dolar kalmış. Zaten bunu da yaparsa bu sefer gap'i kapatır arkadaşlar. Yani bu 43.30 dolarlık seviye kırılırsa 45.28'e gözünü dikecektir bu. Bunu hatırlatayım. Şunu keşke şöyle birkaç işte takipçilerimizden yardım edebilecek bana. Videolar kayıtlı. Böyle eski videoları bir editlese, hani bu şekilde güzel bir şey yapabilsek. Hani hareket gelmeden önceki yorumum, ardından hareket geliyor, güncel şeyi falan. Bakın petrolde de şu seviyedeyken yaklaşık 2 hafta önce eski takipçilerim hatırlar, izlemeyen varsa kanalda videosu mevcuttu. Buradan sert satış gelebileceğini dile getirdim en tepeden nokta atışı atarak sizlerle birlikte. Satış dalgası geldi. Eksi 10'luk bir düşüş geldi birden, hatta bir gün içinde. Ve şunu demiştim buradayken. Arkadaşlar demiştim, hatırlamıyor musunuz? Bundaki petrol şu tarz bir düşüş olabilir. Aynı DAX endeksinde olduğu gibi. Yani DAX atalım. Gözler gitti. Yani DAX'ta da arkadaşlar şunu örnek vermiştim.
Şu şekilde göstermiştim. Bakın gap'i tam kapatmadıydı dediğim DAX'da. Buradan sert bir satış geldi, düştü. Sonra buradan kalkışını bildik, rallisini. Birlikte bildik bunu. Acaba dedim Brent için de mi aynısı olacak? Bakın arkadaşlar. Daha gap var görüyorsunuz. Burada. Buradan düştü. Ve bakın benim kaç hafta önce hiç kaldırmadığım tek desteğimden nokta bir dönüş. Tekrar bir yükseliş rallisi. Yani senaryo yazmak, kitabını yazdık senaryonun arkadaşlar aslında da değerlendirilemiyor aslında. Şu an çok kişiye ulaşması lazım bu analizlerin. Resmen al bunu kitap yap bu analizleri. Allah'tan videolar duruyor. Silmedim hiçbirini. 45.23 üstü artık. 45 lira 45 diyorum pardon, özür dilerim. 43.30 dolar üstü kapanış lazım artık. Bu DAX'taki olayın devamını yakalayabilmek için arkadaşlar. Merakla bekliyorum bakalım. Gap'i kapatabilecek mi? Bu da efsane bir analiz oldu ya. Son olarak USDCAD bizim batsız dövizimiz. Bir türlü yüzü gülmüyor. Evet, geri tehlikeli bölgeye doğru geliyor arkadaşlar. Şu an tekrar trend dibinde arkadaşlar. Şu hareketi yapmaz ise arkadaşlar. Bakın şu hareket. Biraz daha yakınlaştırıyorum. Senaryo yazıyorum bak şu anda. Bu olumlu senaryo. Şimdi arkadaşlar bazı arkadaşlarımız bana mesaj atıyor. Yağız Bey, teknik analizi beğenerek izliyorum işte ama ve lakin diyorlar. Neden hem iyi hem kötü senaryo yazıyorsunuz? Hani altının olsun, petrolün olsun her yükselişini bilirken, analizleriniz gerçekleşirken neden aynı anda da kötü senaryo yazıyorsunuz? Arkadaşlar sonuçta burası FX piyasa. Yani Forex piyasası. Burada iki yönlü işlem yapabiliyorsunuz. Hani galiba o soran arkadaş borsacı, bu piyasaya merak salmış. Borsada sadece hisse senedi piyasasında yükseliş işlem yaparsın. Düşüş umurunda olmaz. Hep alım, hep alım. Fakat burada ters yönlü işlem de açabiliyorsun. Düşüş. Düşüşten de para kazandığın için yatırımcı dedin, analizci, trader dedin.
Nasıl anlatayım size? Tedbiri elden bırakmaz. Okey, yükselecektir. Canı gönülden ilgileniyordur ama şurada bir yedek şarjörü olmalı. Zarar herkes edebilir. Herkes stopla, adı üstünde stop loss. Bu normal bir şey. Herkes bunu kullanmalı. Fakat sen orada stop olduğunda zararını çıkarabilmek için orada afallamaman gerekiyor. Hemen direkt devreye kötü senaryonu sokup tak diğer şarjörü takıp ateş etmen gerekiyor ki zararı kapatıp kâra geçsin. Bunlar önemli bir dönüştür. Yani çoğu kişi de yapamaz bunları. O yüzden yani parayı koruyabilmek için bir nevi şahsımı, yani kendimi hedge'liyorum. Bu yönden ben bunların hepsini size eğitimde anlatacağım arkadaşlar. Merak etmeyiniz, o konuda içiniz rahat olsun. Sadece teknik analiz değil, psikoloji yönetimini de anlatacağım. Şimdi bu harekette bu şekilde bir hareket gelip böyle yapmazsa, bakın burada 1, 2, 3. gidip kırmazsa arkadaşlar sıkıntılı. Ya flap devam edecektir ya da aşağı bizim dikenli bölgemiz. Bakalım. Ben bu şekil marjı var arkadaşlar bunun. Takip eden bu iki marjdan birini yakalayacaktır. Ya olumlu senaryo bu şekil gerçekleşecek ya da olumsuz senaryomuz dikenli bölge buraya. Bunu takip etmek gerekiyor arkadaşlar şu an. Ben şu an burada bir formasyon olmadığı için net bir şekilde bekliyorum. Kırılımında yapmam gerekeni biliyorsun. Bunun kırılımında yapman gerekeni biliyorsun. Kısa ve öz, net pozisyonlar arkadaşlar. Umarım size anlatabilmişimdir. Yararlı oluyorsa ne mutlu bana arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. Twitter'dan Netforex sayfasını takip edelim arkadaşlar. Eğitim yayınları başlamıştır. Oradan gereken bilgilendirme yapılacaktır. Cümleten hayırlı akşamlar dilerim. Bir sonraki canlı yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.